Bu, hayatı daha düzgün, başarılı ve mutlu yaşamak için ipuçları bulabileceğiniz bir podcast değil. Çünkü en iyi bildiğim şey hiçbir şey bilmiyor oluşum. Ama konuşmayı çok seviyorum. Belki siz de dinlemeyi seviyorsunuzdur. Pelin'in Seyir Defteri'ne hoş geldiniz.
iki bin yirmi beşin ilk Pelin'in Seyir Defteri podcast'ine hoş geldiniz. Düşündüm, taşındım. Bundan daha klişe, daha klasik, daha sıkıcı bir başlangıç olamayacağına kanaat getirip bu cümleyi şu an uydurdum. Tahmin edersiniz ki yine podcast'te hiç planlamadan, hiç aklımda yokken, hatta böyle yapmayayım ya ne anlatacağım şimdi, anlatmasam daha iyi derken kaydetmeye başladığım için e, böyle bir girizgahla e, <laughs> karşınızdayım. iki bin yirmi beş nasıl gidiyor? Pek bir şey değişmedi, kabul edelim yani. Eskiden ben böyle yeni yıllara, işte yılbaşına falan çok böyle önem verirdim yani. Eskiden dedim, çocukken her çocuk gibi çok önem verirdim de sonrasında da böyle yani işte gençken, işte böyle ne o orta yirmilerimdeyken, yirmilerimi çok hatırlamıyorum ama olsun. Bu arada çok eğlenceli yirmiler yani yirmi ile otuz üç arası gerçekten çok eğlendim. Neyse, ne alakası var. Ha. Yani o yüzden bu yılbaşını falan çok önemserdim. Bir de yılbaşı geldiği zaman bana böyle bir hüzün çöker. Zaten e, Yengeç burcu yasaklansın. Şöyle bir şey var ya, yani ben bana hüzün çökmesi için bir sebebe çok ihtiyacım yok. <laughs> Yani gün içinde ufacık bir şey olduğu zaman da. Ya da böyle en komik anda bile bir kelime, işte bir mimik, bir ses, bir bilmem ne falan. Hop bana bir hüzün çöküyor. Bu dünyaya bazen hüzün çökmesi için geldiğimi düşünüyorum. Yani bundan para kazanıyor olsam köşeyi dönmüştük. Yani her hüzün çöktüğünde bir, bir şey üretsem. Yani böyle bir ne bileyim Sezen Aksu kadar yetenekli olsam. Yazı konusunda fena değilim. Hiç böyle hani mütevazi olamayacağım ama hani kendimi bu konuda geliştirmiş olsaydım. Kendime inancım biraz fazla olsaydı falan yine yani bunu maddi olarak da köşeyi dönerdik. Manevi olarak da tatmini büyük olurdu. En azından derdim ki ulan şimdi içime bir hüzün çöktü. Bakalım bankaya, hani bu bankaya para geldi şeyi var ya, bildirimi, onun gibi bir şey. Hüzün çöktü. Oh hadi bunun şimdi ekmeğini yeriz. Bizde pek öyle olmuyor. Yani işte günlük yazıyorum. Ee, efendim mesela bazen işte podcast kaydediyorum. Ya bir kitap yazdım, evet, ikinciyi yazmayı yarıladım ama böyle kaçıyorum yazmamak için falan. Bizde tam tersi. Sanıyorum kırmam gereken e, blokaj bu. Burada da yine bir farkındalık dersini aldıysak devam edebilirim. Evet, iki bin yirmi beş güzel geçti yılbaşı. Çünkü dediğim gibi eskiden çok anlam yüklerdim. Çok beklentiye girerdim. Artık böyle onu çok şey yaptım. Yani iki bin on dokuzdan beri biliyorsunuz ki iki bin on dokuz benim için bir <laughs> milat. Yani hayatımda o seneden sonra her şey çok farklı ya. Çok enteresan yani bayağı milat oldu benim için ama iki bin on dokuzdan sonra mesela yeni yıl hüznü de biraz azaldı. Çünkü beklentim çok az insanlardan ve işte böyle özel günlerden falan. O açıdan bu sene güzeldi. Çünkü İzmir'de ilk yılbaşımız.
Sonra uzun zaman sonra ilk kez kendimi evimde hissettiğim, yanında güvende hissettiğim insanlarla girdim. Yani annemi tenzih ediyorum. Annem tabii her zaman o e, sabit, bizim sabitimiz ama onun dışında da hani tanımadığım, kan bağım olmayan insanları gerçekten yakınıma almaya başladım İzmir'e geldiğimden beri ve bana çok iyi geliyor. Yani çok zorlanıyordum bunda da. Şimdi işte yılbaşında da böyle çok yeni tanıdığım, yani Haziran'da geldik biz İzmir'e teknik olarak, her şey yeni. Ama böyle sanki senelerdir beraber olduğum insanlar vardı yanımda. Çok güvende hissettim ve tekrar ediyorum, ben çok ciddi bir paranoya sahibiyim. Hele iki bin on dokuzdan sonra bir tamamıyla böyle <laughs> insanlara karşı inancım, duygum, güvenim, bilmem her bir şey karışmış vaziyette. O yüzden huzurlu bir yılbaşıydı, heyecanlı bir yılbaşıydı falan. Bunlar hep benim bünyemde yeni biliyorsunuz yani. Heyecan, işte merak, işte böyle huzur muzur. Bunlar hele böyle, böyle yeni insanların yanında kombine olarak hissediyorsam çok çok acayip. O yüzden yeni yıla hayırlı girdik diye düşünüyorum. Güzel girdik diye düşünüyorum. Ama yani dönüp dolaşıp hani bu beklenti meselesini minimumda tutmak konusunda da kararlıyım. Yani bir anda böyle kabak çiçeği gibi açılıp ay yaşasın hayat çok güzel, insanlara yeniden güvenebilirim falan deyip de sonra kazığın yemek pek istemiyorum. O yüzden temkinliyim. Biri demişti ki bana, hayatta bazen öyle kırılmalar olur ki, öyle şeyler yaşarsın, yaşar ki insan. Ondan sonra hani eskisi gibi olmaz. Olmaz evet ha. Bir de böyle bütün şeyi değişir, D N A'sı değişir. Ben çok abartı buluyordum yani sonuçta kırk yıllık yani olur mu yani hani anladın mı? Dönersin eskine falan. Dönmüyormuşsun ya. Ben gerçekten çünkü böyle o sınırsız sevebilen, aptalca, yani hakikaten aptallığa yakın böyle özveride bulunan, işte yeter ki yanındaki insan, insanlar onu sevsin diye böyle ödünler veren falan bir yapım var. Ben bu yapının böyle baki kaldığını düşünüyordum açıkçası. Kabuklaşabileceğini çok düşünmüyordum yani. Ama işte diyorum ya, bu iki bin on dokuzdan <laughs> sonra, milattan sonra bayağı bir şey değişmiş. Yani ben sevebilme, insanlara e, karşı kendimi açabilme, fedakarlık edebilme, almadan verme falan e, potansiyellerimin çok düştüğünü gördüm iki bin yirmi beşe girerken. Çok da mutluyum. Yani o böyle e, gerçekten artık eskisi kadar insanlara karşı verici değilim ve o kadar sevemiyorum galiba. Ve çok seçiciyim o yüzden. Güzel. Ya çünkü çocukken ben şuydum biliyorsunuz ki, tahmin edersiniz. Ay herkes bizim eve gelsin. Ay anne o da bizde kalsın, bu da bizde kalsın, bu bizde yesin, bu bizde yatsın, bu bizde kalksın falan. Bütün çoluk çocukları, işte yazlıktakileri, ilkokuldaki bütün sınıf arkadaşlarını, ki ben devlet ilkokulunda okudum, altmış beş kişiydik. Hepsini neredeyse eve toplayayım. Annem hepsine işte annelik etsin. Cebimde ne varsa, işte üstümde ne varsa vereyim. Hiç şu çocuk olmadım ben yani. Oyuncağını vermez. İşte yemeğini vermez falan. Hani yatağını payla. Ben tam tersi böyle yeter ki gitmesinler. Ah, hmm, geldik zurnanın zırt dediği yere. Yeter ki gitmesinler. Bu zaten biliyorsunuz eğer ikinci kitabı yazarsam bunu böyle Başlık bile olabilir. Yeter ki gitmesinler diye yapılan hatalar. Nasıl? Kişisel gelişim bölümünde çok da satar ha. Birileri gitmesin diye hayatınızda sürekli bir şeyler yapmak zorunda hissediyorsanız ben sizin ağ babanızdım. O yüzden işte iki bin yirmi beşe girerken baktım ki bunların hepsi bir törpülenivermiş. Ve en güzeli de bunu fark etmemişim. Yani ben bunu törpülemek için ekstra bir sar-, gayret sarf etmedim. Hani şey yapmadım artık işte insanlara güvenmeyeceğim, şöyle davran, hani stratejik davranmadım. Galiba geçen süre e, bu özelliği şey küflenmiş, benim kalbim mi küflenmiş diyeyim size. Yani kalbim mi küflenmiş, e, bu böyle heyecan duyduğum, işte inancım, aha da buldum. İnanma potansiyelimde müthiş bir azalma var. Bu şeye benziyor. Yani şimdi bu akıllı telefonları çok kullandığımız zaman şey oluyor ya, pil süresi azalır. Hani bir telefonu şöyle değiştirirsiniz. Eğer böyle aman on beş çıktı, on yedi çıktı diye almıyorsanız görgüsüzce telefonu, şundan değiştiriyorsunuz. Pile bakıyorsunuz, işte pilin şarj kapasitesi yüzde yetmiş beş, yok bazı yüzde seksen, böyle yavaş yavaş düşer. O size şey sinyali verir. Telefon aramızdan ayrılıyor, yeni telefonu al. Şimdi bende de insanlara inanma potansiyelimi, bu pil potansiyeli gibi düşünürsek, bu iki bin on dokuzdan sonraki o fırtınadan <laughs> sonra pil yarı yarıya gitmiş arkadaşlar. Yani esasında pil değiştirmek lazım. Ya da bence hiç lazım değil. Ben bu yüzde elli elli beşte idare ederim hayatımın sonuna kadar. Çünkü yüzde elli elli beşin de hakkını verecek bir insan evladı çıkacaktır karşıma diye düşünüyorum. Bununla yetinecek. Bunu sarıp sarmalayacak. Bundan öncesine kafayı takmayacak da bu yüzde yüzde elli beşle gelmiş bu kadın bana. Ama bu yüzde elli beşi de bana vermeye razı olan ben bir öpeyim başıma koyayım diyecek bir insan evladına denk gelirim inancıyla durmayı tercih edeceğim. O yüzden kendimi iyileştirmek, ha, tekrar işte güvenmek falan gibi dertlerim yok. iki bin yirmi beşe girerken bunları düşündüğümde çok keyif aldım. Onun dışında İzmir'de ilk yılbaşı olması güzeldi. Bir sene olacak daha var ama alıştık. Ben İstanbul'u hiç özlemiyorum. Bu aralar bir gidip gelesim var. O ayrı, gidip geleceğim hatta yani. Böyle bir hava almaya, biraz böyle hani eğlenmeye, biraz kafa dağıtmaya falan geleceğim. Ama sabit olarak şehri çok sevdim İzmir'e. Çünkü çok az insan var. Sakin. Bir de biz böyle Bostanlı bilen için bilmiyorum. Ee, Anadolu yakasına çok benziyor İstanbul'un. Eski ama şimdi Anadolu yakası da feciymiş. Bu böyle hani Caddebostan'daki gibi işte denize bir de çok kısa mesafede. İnsanlar sabahları böyle gülümsüyor. Herkes işte C H P teyze dediğimiz koddan falan böyle enteresan bir e, aurası var buranın. O yüzden burası habitat olarak da bana yakın. İyi hissediyorum. Annem alıştı. Bence en önemli şey bu. Yani annem de alıştı ki bili-, yani bilen bilir, annemle biz birbirimize hiç benzemiyoruz. Ben böyle bir senede on ev falan değiştirebiliyorum. Çok sıkılırım ben aynı yerde durmaktan, sabit durmaktan, aynı şeyi yapmaktan, aynı evde, aynı insan, aynı yer, aynı vıt vıt vıt. Ben değişiklikle besleniyorum. Mümkün olduğu kadar da değiştirilebilecek şeyleri değiştiriyorum. Eşyalar, ev, işte yok efendim araba maraba falan bunları, insanları da değiştiriyorum ama daha çok eşya üzerinde durmakta fayda var. Öteki çünkü sonuçta biliyorsunuz ki sıkıntı çıkarıyor.
Annem tam tersi, sabit. yirmi sene aynı adamla otursun, yirmi sene aynı evde otursun, aynı semtte otursun, aynı bakkala gitsin, aynı yerden alışveriş yapsın falan. O yüzden onun İzmir'e gelmesi yani şey gibi bir şeydi bu. Hani Marslıların gelmesi falan gibi. Baktım çok mutlu. Yani yeni de bir komşumuz var, Dilek abla, çok şeker. Onunla arkadaşlık etti. Yeni bir arkadaşı var annemin. Yani yirmi beş sene sonra arkadaş edindi. Bence bu da tarih yazar. O yüzden iyiyiz, okeyiz gibi gözüküyor. Eksiklik var mı? Aa, özlediğim şeyler var mı? Kırgın olduğum şeyler var. Özlediğim şeyler yok. Olmasını istediğim, hayatımda olmasını istediğim insanlar var. İşte halam, babam falan gibi ama onlar hayatımda yok. Buna da böyle çok kafayı takacak durumda değilim. Dedim ya, pil yüzde yüzde elli elli beşe inmiş. Onları bile takamıyorum artık yani. Hatta böyle hoşuma bile gidiyor onların yokluğu. Yani o bölümün hayatımda olmaması bana muazzam bir sürü şey kattı. Bundan eminim. Yani ben çok sağlıklı bir ailede yetişseydim, yani babamla çok sağlıklı bir ilişkim olsaydı bugünkü ben olmayacaktım. Bundan o kadar eminim ki. Ve bugünkü benim, benim yani bu kırk tırnak içinde çatlak belinin, hani böyle bir cam kase gibi düşünelim, kırıklarından, çatlaklarından e, şey alıyor, yara suyu sızdırıyor ya. Bu ike neydi? İkebana mıydı? Neydi? Yok. Bir tane şey var, Japon e, felsefe e, bakış açısı var. Hani böyle çatlakları onlar kırık bir vazoyu alıyorlar. Neydi ya? Seren Sarıkaya'nın filminde de vardı. Arayın bulun arama motorundan. Neyse. Şimdi o böyle kırık ya vazo. O parçaları altınla yapıştırıyorlar, tamam mı? Ama kırığı tamir etmiyorlar. Yani siz vazoyu elinize aldığınız zaman çatlaklarını, kırıklarını görüyorsunuz. Ve bu onu daha kıymetli yapıyor. Kırıklarına rağmen ayakta durabilmesi. Her kırıldığı yerden tekrar başka bir şekil alabilmesi falan. Çok felsefik, çok böyle e, şey gelebilir, spiritüel gelebilir ama ben kendime böyle bakıyorum samimiyetle. Aynanın karşısına geçiyorum arkadaşlar. Ruhuma önce bir bakıyorum, tamam mı? Yani ve o kırıklıkların içinde neler dolmuş, neler gitmiş, neler gelmiş ona bak. Hele o işte diyorum ya, iki bin on dokuzdan sonra zaten ruhum baştan aşağı herhalde tekrar yapılandı. Sağ olsun. Bedenime bakıyorum. Yani yaş alıyorum, yaş almakla ilgili ciddi dertlerim var. Ee, çok kilo aldım, çok kilo verdim. Ömrüm boyunca hep kiloyla mücadele ettim ama hani bu en son işte tüp mide ameliyatı oldum. Ondan sonra gastrik bypass oldum falan. Şimdi bakıyorum eşek yani takip ediyorsanız öküzler gibi spor yapıyorum ve çok zevk alıyorum bundan. Ama tabii ki kolajen dokusunun önüne geçemiyorsunuz. Yani çıplak aynanın karşısına geçtiğim zaman mesela kollarımda böyle bir yumuşama var. Yani kol içi deri ameliyatı oluyor yani. Ondan yaptırsam olur. Sonra bacaklarımda var, iç bacaklarımda ki gerçekten iyi bacak çalışırım. Bu konuda hiç mütevazı olamayacağım. Sağlam idman yaparım. Kas oranım çok yüksek. Ama gel gör ki bir deri fazlası var. Mesela bakıyorum şimdi ona. Yani bikiniyle falan hoşuma gitmez, mayoyla görse hoşuma gitmez. Bir adam beni çıplak görse ne hisseder mesela? Müthiş bir korku bu. Yani gerçekten ciddi böyle bir özgüvenimi zedeleyecek bir şey. Bu kadar dövme var fark etmez diyeceksiniz. Bu espriyi hep yapıyorlar. Ama öyle olmuyor. Yani <laughs> bir de o kadar yok yani. Hani düşündüğünüz kadar dövme yok. Olacak ama o kadar yok. O yüzden hani bu deriyi saklayamam hiç kimseden.
Ama bir de günün sonunda şu var. Neyse beni o şekilde kabul etmeli ya. Yani o deriyle kabul etmeli, işte çatlaklarımla, ruhumdaki çatlaklarla, yaşadığım travmalarla, babamın olmayışıyla, müthiş boşanmalarımla falan kabul edebilecek biri, birileri olmalı. Bu bu arada illa karşı cins gibi bakmayalım. Yani arkadaşlarım da böyle olmalı. Mesela İstanbul'daki arkadaşlarım hiçbiriyle görüşmüyorum. Yeni arkadaşlarım var. Yeni insanlar var hayatımda. Çünkü İstanbul'da da bu saydığım negatif tırnak içinde şeyler hep kafama kakıldı. Pelin çok duygusalsın. Aman canım bu adam için bu kadar ağlanır mı? Ya sen de bu kadar kilo verdin. Niye şimdi yiyorsun tekrar kilo aldın? Ya bir işte de duramadım Pelin ya. Bak şu kanal yöneticisiyle niye kavga ettin? Ne güzel şu an var ya köşeyi dönmüştüm falan. Ben bunları duymaktan çok sıkıldım. Ya da mesela şunu duymaktan, biraz aklını kullansaydın. Senin çevren bende olsa ben şu an ne oh şey Etiler'de şeyde yalı dairesinde oturuyordum falan. Kadınların böyle birbirlerine verdiği güdük akıllar vardır. Şey demeye getiriyor bana, senin çevren çok, çevrende söğüşleyecek, kusura bakmayın böyle söyleyeceğim, adam çok. Onlardan biriyle evleneydin de köşeyi dönseydin. Bunu hayatım boyunca duydum, asla kabul etmiyorum. Bir kadını, yani bir insanı en çok küçültecek şey bence bir başka insanla maddi bir taban üzerine ilişki kurmak. Yani kimse kusura bakmasın ama yani hani ben bunu Ali Ağaoğlu'yla oturup tavla oynadığımda yüzüne söylemiştim. Ali abi yani böyle iyi hoş çok tatlı adamdır bu arada ama yani sabah uyandığında cüzdanı kadının yastığının üstüne mi koyuyorsun? Ne yapıyorsun dedim yani hani. O da güldü. Her şeyin farkındaydı çünkü bu karşılıklı bir alışveriş meselesi ve kusura bakılmasın ki saygı duyamıyorum. Yani ben ha, bir insanı seversiniz, parası vardır. Okey. Bu bonus. Ama sadece maddi bir alışveriş üzerine duygusal bir şey veremezsiniz bir insana. Bunu ben birine eş olamazsınız abi parası var diye. Karısı olamazsınız, kocası olamazsınız, arkadaş olamazsınız. Bunları ben bak yine büyük konuşuyorum. Allah'ım ne zaman büyük konuşsam patladık ama bunları kabul etmiyorum. Neyse günün sonunda dönüp baktığımda iki bin yirmi beşte beni olduğum gibi yaralarımla, sıyrıklarımla, çatlaklarımla, işte bedenen ve ruhen eksikliklerimle, fazlalıklarımla, deliklerimle kabul edecek insanları hayatıma davet ediyorum. Onlara yer açıyorum. Onun dışında ee, sabah şöyle komik bir şey oldu. Bu yüzden podcast kaydediyorum. Bu aileyle ilgili bir podcast kaydetmek derdindeyken sabah bana bir mesaj geldi. Benim bir teyzem var. Öz değil yani üvey teyzem. Bir de dayım var. Üvey dayım. Şöyle ki anne, annemin babası yani Yusuf dedem, ben hayatta bir kez gördüm kendisini. Anneannemden ayrıldıktan sonra bir kez daha evlenmiş ve çoluk çocuğa karışmış. Yani bizim sülalede zaten evlilik hep böyle yani adamlar gitmiş hep sonra tekrar evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış falan. Neyse. Annem kardeşlerini tanımıyor. Hiçbir zaman görmemiş. Çünkü benim annem biraz daha ketum biliyorsunuz yani. Hani ben de çok saygı duyuyorum yani bu onun kararı. Ben olsam çoktan arkadaş olmuştum. Akraba sülale hani böyle kan bağı man bağı diye ben yapışmıştım. O çok uzak durmuş. Sabah bana bir mesaj geldi.
Ee, üvey dayımın eşinden. Meğer onlar beni takip ediyorlarmış. Üvey teyzem de takip ediyormuş yani. Ve de senelerdir uzaktan bakarlarmış. Ben de bu arada gizli gizli anneme çaktırmadan E-Devlet'ten isimlerini bulup bulmaya çalışıyordum onları. O yüzden bugün sabah e, çok enteresan bir şekilde kan bağım olan ailemle mesajlaştım. Ve görüşeceğiz. Yani en azından irtibatta olacağız. Bu yüzden böyle bugün şu an spor salonunda bir odadayım, tahmin edersiniz ki yine kendime bir aralık buldum. Sizi özledim, bir de gerçekten artık yani podcast kaydetmem gerektiğini düşünüyordum yani. Bu bana iyi gelecek, yaratmak iyi gelecek. Daha da ferahlayacağım, onu da biliyorum. Yani e, aile diye not almışım. İşte hani bu babamın, halamın olmayışının eksikliğinden bahsedecekken bir anda evren bana nur topu gibi bir dayı ve bir teyze verdi. O yüzden yine şükür dolu bir gün. Bugün şükür dolu bir gün. İnşallah iki bin yirmi beş sizin için de güzel, yani giriş güzel olmuştur. Ve inşallah iki bin yirmi beşte ne zaman kendinizi kötü hissederseniz, eksik hissederseniz dönüp bunu dinleyebilirsiniz. Ya da benim, ben sürekli kendi eksikliklerimi, kendi yaralarımı anlatıyor olacağım. Bunun sebebi e, bir noktada şunu da görüyorum ki ben anlattıkça siz rahatlıyorsunuz. Ben anlattıkça siz bir oh be diyorsunuz. O zaman belki de benim görevim budur. O yüzden canınız sıkıldıkça, eksik hissettikçe, birinin objektif sizinle ilgili fikirlerini duymak istediğinizde falan ya da birine sarılma duygusunu hissetmek istediğinizde bu podcast'i dinleyebilirsiniz. Çünkü ben kaydederken, bak ağlayacağım şimdi kapatırken, sizin hepinize, şu an dinleyen herkese sarıldığımı hissederek kaydediyorum. Gerçekten gözlerim kapalı şu an. Ee, elimde dışarıda insanlar yürüyorlar, ne biçim gözüküyorumdur. Böyle gözlerimi kapadım, gülümseyerek size diyorum ki şu an dinleyen herkese sarılıyorum. İyi ki varsınız, sizi çok seviyorum.